Vatandaşlara otelin içinde de yaralı ve ölü maalesef ki hayatını kaybeden vatandaşların olduğu bilgisi bize de ulaştı. Ancak sayısı henüz belli değil. Yaralı vatandaşların çoğu hastanelere sevk edildi. Dumandan etkilenenler de burada ambulanslarda ilk tedavileri yapıldı. Ayrıca buraya bir koordinasyon merkezi kuruldu. Çünkü şehir merkezine çok uzak bir noktada burası. Bu nedenle Sahra Hastanesi gibi AFAD koordinesinde burada bir de hastane kuruldu diyebiliriz. Bizim ilk edindiğimiz bilgiler bu şekilde. Yaralı sayısı ve ölü sayısı hakkında net bilgimiz yok. Bölgedeki haber nöbetimiz sürüyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Enes bir saniye, bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bolu Kartalkaya'da oldu bu. Oradaki oteller yan yanadır. Diğer otellerde bir şey var mı?
Yok. Diğer otellere sıçraması için de yine sıçramaması için de itfaiye ekipleri iki otelin arasında zaten müdahale ediyor. Yangın da boş boş bir alana doğru rüzgarın etkisiyle o tarafa doğru uzayarak ilerlediği için otelin arka kısmına geldi artık. Ön kısmında müdahaleyle birlikte söndürüldü diyebiliriz.
Peki ölü ve yaralı dedin. Bilmiyoruz tabii ama ilk gelen bilgiler ne durumda? Ölü ve yaralı sayısı konusunda.
İlk gelen bilgiler 3 ölünün 13 yaralının olduğu şeklinde, ancak net bir rakam değil.
Tekrar eder misin?
3 ölü 13 yaralı olduğu ilk olarak bize söylendi.
Evet.
Ancak resmi rakam değil.
Peki şu an yangın kontrol altına alınabildi mi?
Yok, hayır, bölgede hala da burası çok 2200 rakımda bir yer olduğu için bölgede rüzgar bir hayli etkili. Rüzgar sebebiyle ekiplerin söndürdüğü bir yer tekrardan alevlenebiliyor. Şu an benim de karşımda gördüğüm manzarada hala da alev alev yanıyor otel 2 saattir. Ekipler de canla başla mücadele ediyor ancak rüzgarın etkisiyle yangın giderek büyüyor diyebiliriz.
Peki otelde kalan misafirler tahliye edilebildi mi?
Evet, çoğu tahliye edildi. Diğer oteller kapılarını açtı. Hatta otelde şu an sadece ekipler bütün odalara bakmaya başladı. Yangının olmadığı odalara AFAD ekipleri, itfaiye ekipleri herhangi bir mahsur kalan vatandaş olup olmadığını kontrol etmek için. Çünkü çok büyük bir otel, büyük olduğu için de odalarına ulaşmak bir hayli zor oluyor. O nedenle sayı net değil henüz. Şunu söylemek gerekirse 3 ölü, 13 yaralı bize ulaşan ilk bilgi, ancak net resmi rakamlar değil.
Evet. Peki saat yangın tam olarak kaçta çıktı Enes?
3.30'da başladığı söylendi. 3.30'da bir odada başlamış yangın. 3.30'dan şu an bulunduğumuz saate kadar 7'ye kadar devam ediyor.
Evet. Peki inşallah öyle bir şey yoktur ama ölü ve yaralı sayısının artma ihtimali var mı?
Yaralı sayısının artma ihtimali yok çünkü otel komple boşaltıldı. Ölü sayısı hakkında da ekipler odalardaki tamamen kontrollerinin ardından netleşeceğini düşünüyorum.
Peki. Enes teşekkür ediyoruz ama yine bilgiler geldikçe sana bağlanacağız. Bolu'daki muhabir arkadaşımız olarak önemli bir haber bu. İnşallah ölü yaralı sayısı inşallah hiç yoktur ama ilk gelen bilgilerde 3 ölü 13 yaralı olduğunu söylüyorsun diyelim. Yeni bilgiler geldikçe de yine sana bağlanacağız. Sağ olasın Enes. Evet değerli izleyiciler, ilk bilgiler böyleydi. Gece 3.30 saatlerinde başlayan yangın bir odada başladı. Bolu'nun Kartalkaya ilçesinde kayak merkeziyle ünlü bir otelde meydana geldi. Gördüğünüz gibi bir otelde meydana gelince yolcular, daha doğrusu misafirler hemen tahliye edildi. Ya o otelin bulunduğu yerde değerli izleyiciler, özel bir otel olduğu için adını vermiyoruz ama yanında iki tane daha büyük otel var. Misafirler hemen oraya yerleştirdiler. Tabii dumanı da görüyorsunuz. Yangın hala 3,5 saat oldu neredeyse söndürülmeye çalışılıyor. Bir de 2200 metre çok yüksek bir yerde Kartalkaya. Yani İstanbul'dan çıktığınız zaman da çevre illerden geldiğiniz zaman da bayağı bir yukarı çıkmanız gerekiyor. Rüzgarın da sert olduğu bir yer olduğunu da söyleyelim. Bakın nasıl çatı kat, bir otelin üst katlarında yangın çıkıyor. Görüyoruz değerli seyirciler. Çok ciddi bir yangın. AFAD, itfaiye yangına müdahale ediyorlar. Büyük bir otel olduğunu da söyleyelim ki karın da son derece etkili olduğu bir yer değerli izleyiciler. İlk gelen bilgiler böyle.